Uğur böyle değil, yağ çözücüyle Uğur.
Feyre her şeyi çözer.
Uğur yağ çözücüyle Uğur, baksana köpürdü.
Bu nasıl gidecek?
İşte bilmiyorum.
Sen nasıl bir kızsın ya? Temizlik yapmayı da bilmiyor.
Uğur bunu durulaman lazım. Şimdi bez getireceksin bunu buna.
İlk ben okuyorum. Kim daha fazla televizyon izler? Kim daha fazla para harcar?
Para harcar. <laughs> Ee, kim daha fazla uyur? Kim daha güzel gelir? Kim daha fazla spor yapar? Hiç yapmadı ama.
Tabii ki de ben. Kim daha fazla yemek yer? Tabii ki de sen.
Kim daha fazla temizlik yapar? Uğur. Biz iyi kişiyiz.
Yüzünde benleri tane tane, Türkiye gibi bir kadın ve şahane tane. Kadar güzel olunabilir ah be abi. Burnu fındık, ağzı kahve. Kül oldum yandım yani. Ay, su, toprak, güneş, hava ve yıldızlar adını haykıra.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok, benim hiç halim yok, mecalim yok.
On bin T L için yapar mıydın testi? Telefonunu balkondan aşağı atar mıydın? Saçını fıstık yeşiline boyatır mıydın? Rezil olmak istemediğin birinin önünde kendini rezil eder miydin? Sevmediğin birine ona aşık olduğunu söyler miydin? En yakın arkadaşınla küser miydin? Bir şey çalar mıydın? Saçını kazıtır mıydın? Camdan atlar mıydın? Böcek yer miydin? Kardeşini döver miydin?
Bunu şu an bu evde herkes yaptı, sıra bende. Ya git!
Bir kere senin yerine deneyebilir miyim? Bir kere.
Sonuncu gelmiyor. Aa!
Telefon.
Yeni bir tane aldım elime. O patlasa çünkü kıyamet kopacak diye. Ya Uğur gel yap.
Tamam dur. Bırak. Bir kere deneyeceğim, çekil. Vay. Çok güzel oldu. Evde kıyamet kopuyor.